Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başarıya giden yolda günlük rutinlerin gücü hakkında konuşacağız. Günlük rutinler, hayatımızda büyük değişiklikler yapmak istiyorsak, bunu küçük alışkanlıklarla başlatmamız gerektiğini gösterir. Küçük adımlar, büyük başarıların temelidir. Öncelikle, erken kalkmanın önemini ele alalım. Sabahın erken saatlerinde zihin en berrak ve en üretken halindedir. Bu saatleri verimli kullanmak, gününüzün geri kalanını da olumlu etkiler. Haydi, başlayalım. Erken kalkmak, gününüzü planlamak ve hedeflerinize odaklanmak için mükemmel bir fırsattır. Sabahın erken saatlerinde zihin en berrak ve en üretken halindedir. Bu saatleri verimli kullanmak, gününüzün geri kalanını da olumlu etkiler. Erken kalkmak, gününüzü planlamak ve hedeflerinize odaklanmak için mükemmel bir fırsattır. Günlük rutinlerin bir diğer önemli parçası da egzersizdir. Bedeninizi aktif tutmak, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza katkıda bulunur. Sabahları yapacağınız kısa bir yürüyüş veya birkaç dakika sürecek egzersiz, gün boyu enerjinizi yüksek tutacaktır. Egzersiz sadece fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da iyileştirir. Bedeninizi aktif tutmak, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza katkıda bulunur. Sabahları yapacağınız kısa bir yürüyüş veya birkaç dakika sürecek egzersiz, gün boyu enerjinizi yüksek tutacaktır. Beslenmenize dikkat edin. Sağlıklı ve dengeli bir kahvaltı, gününüzün verimli geçmesi için çok önemlidir. Protein, lif ve sağlıklı yağlarla dolu bir kahvaltı, gün boyu enerjinizi korumanıza yardımcı olur. Planlama yapmayı unutmayın. Her günün başında, o gün için belirlediğiniz hedefleri yazın. Bu hedefler sizi motive eder ve neye odaklanmanız gerektiğini hatırlatır. Küçük adımlarla başlayın ve zamanla büyük başarılara ulaşın. Meditasyon veya kısa bir süre nefes egzersizi yapmak da günlük rutininize ekleyebileceğiniz harika bir alışkanlıktır. Bu zihninizi sakinleştirir ve stresinizi azaltır. Unutmayın, başarı sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızla da ilgilidir. Son olarak, gününüzü değerlendirin. Akşamları gününüzü gözden geçirip neleri başardığınızı ve neleri geliştirebileceğinizi düşünün. Bu, sürekli olarak kendinizi geliştirmenize ve daha iyi bir versiyonunuzu yaratmanıza yardımcı olur. Her gün küçük adımlar atarak büyük başarılara ulaşabilirsiniz. Unutmayın, büyük değişiklikler küçük alışkanlıklarla başlar. Kendinize inanın ve bugünden itibaren günlük rutinlerinizi oluşturun. Başarı sizinle. Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Akşamları, gününüzü gözden geçirip neleri başardığınızı ve neleri geliştirebileceğinizi düşünün. Bu, sürekli olarak kendinizi geliştirmenize ve daha iyi bir versiyonunuzu yaratmanıza yardımcı olur. Her gün küçük adımlar atarak büyük başarılara ulaşabilirsiniz. Unutmayın, büyük değişiklikler küçük alışkanlıklarla başlar. Kendinize inanın ve bugünden itibaren günlük rutinlerinizi oluşturun. Başarı sizinle. Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize inanın ve bugünden itibaren günlük rutinlerinizi oluşturun. Başarı sizinle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.